Şöyle bir başlayalım. Yani deprem hepimizi derinden etkiledi ama bir de küçük çocuklar görüyorlar, duyuyorlar, izliyorlar. Biz bu depremi Hatay'da, İskenderun'da, Kahramanmaraş'ta olan çocuklardan bahsetmiyorum zannediyorum ki çünkü onlar farklı bir boyut konuşmamız gereken. Ama diğer geride kalan 71 ilimizde bu yaşananları izleyen çocuklar, biz bu çocuklara bu depremi nasıl anlatacağız? Nasıl anlatabiliriz onların psikolojilerini darmaduman etmeden?
Ne yazık ki çok zorlu bir sürecin içinden geçiyoruz ve hepimiz için çok büyük etkilerinden bahsedebiliyoruz. Buradaki en büyük nokta dediğiniz gibi çocukların bu duruma nasıl adapte olacağı ve nasıl aktarılacağı, iletişim noktasında hangi noktalarda biz destek sağlayabileceğimiz. Aslında çocukların zihninde bir belirsizlik süreci ile beraber kaygılar çok fazla yoğun olarak karşımıza çıkıyor. Burada tabii ki en fazla söyleyebileceğimiz şey çocukların yaşına uygun olacak şekilde aslında onlara bilgilendirmelerin yapılması.
Hangi yaşa nasıl yapmamız gerekir o bilgilendirmeyi hocam?
Şöyle aslında 8 yaş öncesi dönemde tabii ki daha çok somut bilgilerle gidebiliyoruz. Çünkü soyut kavram bilgileri henüz olmadığı için çocuklar aslında depremin ne olduğunu, depremin hangi şekillerde meydana geldiğini de çok fazla zihinlerinde canlandıramıyorlar. Bu yüzden elimizden geldiğince oyunlarla, oyunlardan destek alarak depremi onlara anlatıp.
Mesela biraz örneklendirebilir misiniz hocam? Diyelim, bilmiyorum evladınız çocuğunuz var mı ama 8 yaş öncesinde bir çocuğunuz varsa siz ona bunu oyunlarla, nasıl bir oyunla nasıl anlatırsınız? Şimdi karşınızda olsa nasıl bir uygulama yaparsınız bir anne olarak?
Öncesinde şöyle aslında biz çocuklarda hangi bilgilerin olduğunu aslında almaya çalışıyoruz. Yani hangi bilgiler var, hangi doğru bilgiler, hangi yanlış bilgiler var. Bunlar bizim için çok önemli. Çünkü bazen şu gibi düşünceleri olabiliyor. İşte ben yanlış bir şey yaptım, annemi kızdırdım, işte bir şey yaptım, kötü bir şey yaptım ve sonrasında bu oldu gibi düşünceleri olabiliyor. Aslında bunun onlarla ilgili olmadığını aktarmak çok kıymetli. Sonrasında dediğim gibi Legolarla bunu sağlayabiliyoruz. Yani Legolarla bir oyun kurup bak bunlar bizim evimiz, bak biz bir deprem bölgesinde yaşıyoruz ve deprem bölgesinde yaşadığımız için de yer altından kaynaklı olarak bazı etkilerle beraber deprem meydana gelebiliyor, deprem buna deniyor gibi. Çocukların zihninde çok da böyle detay vermeden aslında çok da böyle zihinlerini bulanıklaştırmadan bir sürecin oluşmasını bekliyoruz. Ya da bir başka hep söylenen bir örnek var. İşte bir yumurta Örneğinden gidebiliriz. Bir yumurtayı işte böyle farklı noktalarda işte o çatlaklarından anlatabiliyoruz. Bak bu da bizim evimiz gibi, bak çatlaklar oluştu, şöyle oldu, böyle oldu gibi açıklamalarla aktarabiliyoruz. Zaten çocukların bizlere soruları çok yoğun olabiliyor. En büyük kaygıları bir daha olacak mı, ne zaman olur, işte biz şimdi ne yapacağız? Tabii ki bu noktada çocuklar evlerde olmaktan çok büyük kaygı duyabiliyorlar, evde olmak istemeyebiliyorlar. Aslında buraları birazcık desteklemek bizler için çok önemli ve çok kıymetli.
Peki hocam şimdi biraz anlatırken çocuklara, 8 yaş öncesi çocuklar için bahsediyorum. Bunu 8 yaş sonrasında size soracağım. Mesela normalleştirmeye çalışsak şu şekilde, şimdi siz anlatırken aklıma geldi. Depremde aslında yağmur gibi, rüzgar gibi, kar gibi doğanın getirdiği bir durum şeklinde anlatımları tercih etsek, normalleştirsek çocuklar üzerinde bir etkisi, bir bunun rahatlaması olabilir mi?
Evet, yani aslında bir doğal afetin olduğunu, sürecin içinde belli zamanlarda bunun gerçekleşebileceğini söylememiz çok kıymetli. Ama burada en önemli etmenlerden bir tanesi de aslında bizlerin, anne babaların kaygılarını iyi yönetebiliyor olmaları. Çünkü aslında bizleri çok iyi gözlemliyorlar ve bizler çok kaygılı olduğumuz zaman çocuklar artı olarak daha yoğun bir kaygı içerisinde olabiliyorlar.
Kaygıdan kastettiğinizi de biraz açar mısınız?
Yani burada anne babaların.
Yani içsel kaygıyı dışa vurumda ne bileyim hani oflamalar, poflamalar veya işte telaşlı anne baba arasındaki depreme dair konuşmalar mı? Kaygı, tabii herkes kaygıyı yaşıyor. Bunu törpülememiz de çok zor ama bu kaygıyı ne kadar yaşamamız gerekiyor? Ne kadarın ötesi çocuğumuz için zarar?
Evet, şöyle aslında bizler için de söylediğiniz gibi hepimiz belli noktalarda kaygıyı yaşıyoruz ama dışa vurulan kaygı aslında davranışsal olarak da karşımıza çıktığında anne babaların da bunu yönetmekte zorlandığı aşamalarda ne olabilir? Evde bulunma halinden kaygılanma, sürekli olarak benzer senaryoların zihinlerimizde ya da iletişimde bulunduğumuz kişilerle paylaşılıyor olması, bu gibi noktalarla hani tabii ki hepimiz elde edebildiğimiz kaynaklardan bilgi almaya çalışıyoruz. Sürekli olarak televizyonlardan, internetten bilgi almaya çalışmak ve bunlar noktasında işte bu senaryoların kendimiz için de oluşturuluyor olması büyük kaygı noktalarında aslında. Yani günlük rutinin dışına çıktığımızda tabii ki belli noktada hepimiz çıkıyoruz ama sürekli olarak bu noktalarda olmamız aslında kendi rutinlerimizi bırakmamış, işlevselliğimizin bozulması aslında en önemli kaygıyı tetikleyen faktörler ve davranışsal olarak dışa vurulan noktalar olarak söyleyebilirim buraları.
Peki hocam çocuğa sanki hiçbir şey yokmuş gibi davranmak, ne bileyim televizyonu açmamak, depremden hiç konuşmamak, sanki böyle bir şey hiç yaşanmamış gibi davranmak doğru mudur yoksa yanlış mı?
Ne yazık ki aslında bazen anne babalarımız hani koruyucu içgüdüyle birlikte çok dışında tutmak istiyorlar ama çocuk bir şekilde bundan haberdar olabiliyor ya da hani fark edebiliyor. Çünkü günlük rutinlerinden farklı bir noktada kalabiliyor. Çocuklarımız okullarından uzakta olabiliyorlar. Her zamanki rutinlerinin dışında olan bir sürecin içindeler. Bu yüzden ben her zaman hani saklamaktan daha ziyade anlayabilecekleri ölçüde doğru bilginin çocuklarla paylaşılmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Peki 8 yaş öncesini konuştuk hocam. 8 yaş sonrası. 8 yaş sonrasındaki çocuklara nasıl anlatacağız?
Şöyle, 8 yaş sonrasındaki çocuklar aslında bilgi birikim noktasından, akademik olarak da aslında belli noktalarda depremle bir bilgileri oluyor. Hani tabii ki karşı karşıya kalmadılar ama deprem onlar için aslında tamamen çok uzak bir bilgi de değil. Deprem sonrasındaki davranışlarını, duygularını ve düşüncelerini aslında burada almak çok önemli. Çocuklar ne hissediyorlar, davranışsal problemler ortaya çıkıyor mu yoğun olarak? Bazen bu durumdaki çocuklar konuşmayı reddedebiliyorlar. Hiçbir şekilde konuşmak istemeyebiliyorlar ya da hani yok sayabiliyorlar. Birkaç gün bunun üzerine hiçbir noktada konuşma, iletişim noktasında bir problem yaşamazken sonrasında görebiliyoruz. Burada bizlerin üzerine düşen en önemli nokta ne oluyor? Çok iyi gözlemleyebilmek. Yani bu sürecin hangi noktasında olduklarını. Çünkü dediğim gibi yani bu tabii ki bizlerin etkisinde de ve çocuklarımızda da bir travmatik etkisi olan bir noktadayız hepimizin. Ama dediğim gibi yani illaki ve illaki birinci travmatik olarak hemen karşımıza çıkamayabiliyor. Sonraki süreçlerde de karşımıza çıkabiliyor. Gözlemlemek çok çok önemli hangi noktada olduklarını ve çocuklarla zaman zaman bu noktada deprem hakkında konuşabilmek aslında.
Hı hı. Peki şunu da sorayım. Şimdi az önce de ben belirttim size bağlantıyı yaparken hepimizin evinde, herkesin evinde televizyonlar açık. Herkes haberleri izliyor. Hani normalde haberlere olan o talebin ötesinde bir talep söz konusu. İyi bir haber alabilmek için biraz da kaygı kaynaklı da böyle bir durum var. Evlerde de çocuklar var. Peki orada ne yapacağız? Çocuklar odaya girdiği anda televizyonu mu kapatalım? Televizyondan tamamen uzak tutalım mı? Veya nereye kadar yanımızda onların da veya onların yanında televizyon bu haberleri izleyebiliriz? Burada önünü kesmek gerekir mi çocukların ekranla? Veya sosyal medyada da çok şey paylaşılıyor.
Evet, yani
Yani orayla da iletişimini kesmek gerekebilir mi? Gerçi ne kadar kesilebilir?
evet, aslında dediğim gibi yine bizlerin de içinde olduğu bir noktadan dolayı aslında sürekli olarak çok insani bir boyutta sürekli kontrol etme, daha iyi bir haberler alma ihtiyacı içerisinde hissediyoruz kendimizi ama aslında sürekli ve sürekli bunu kontrol etmek bizlere de iyi gelmeyen bir noktada olabiliyor. Çünkü artık ister istemez sürekli dürtüsel bir şekilde ne oldu, ne bitti, hangi bilginin doğru olup olmadığını da teyitlemeden bilgileri almış oluyoruz ve sonrasında tabii ki bu televizyonlar, iletişim araçları evde sürekli açık olduğu durumlarda da çocuklar çok fazla etkilenebiliyorlar. Belki bunlara bir önlem olarak belirli zamanlarda televizyonların açılması, internetlerin kontrol edilmesi belki çocukların olduğu noktalarda dikkat edilebilecek bir nokta diye düşünüyorum. Yapabildiğimiz ölçüde tabii ki.
Hocam şunu da sormak istiyorum. Hani herkesin çok etkilendiği bir süreçten geçiyoruz. Büyükler bile acaba ben evimde güvende miyim sorusunu soruyor. Herkes de aynı kaygının olduğunun farkındayım. Çok haklı bir kaygımız var. Bizim bu kaygıyı yaşamamız ayrı ama çocukların acaba ben güvende miyim kaygısı bambaşka. Dolayısıyla çocuklara güvende olduğunu nasıl hissettirebiliriz? Bilmiyorum, depreme dair ailece hani yapılacak bir tatbikat veya hazırlanacak bir çanta güvende hissini çocuk üzerinde oluşturabilir mi? Bunu yapabilir miyiz?
Aslında şöyle, dediğiniz gibi biz bazen bu tür olaylara karşı hani karşı karşıya kaldığımızda ne yazık ki hani teoriden daha çok pratiğimizde aslında ne noktadayız oraya bakmak çok önemli. Burada dediğiniz gibi aslında o deprem çantalarının oluşturulması, yani tamamıyla depremin aslında bizden uzakta bir yerde olmadığı, hayatımızda bir noktada olduğu kabullenilerek davranılıyor olması. Fiziksel temas çocuklara çok iyi gelebiliyor. Sık sık fiziksel temas içerisinde sarılarak hani o güven duygusunun aktarılması çok kıymetli çocuklara. Evimizin güvenli olduğunu, yani tabii ki diliyorum ve umuyorum ki evlerimizin güvenli olduğu bir noktadayızdır diye.
Hı hı.
Bunun çocuklara aktarılması aslında onların korkularını ve kaygılarını aslında bizden bir noktada uzaklaştırabiliyor. Dediğim gibi sık sık iletişim halinde olunması da çok önemli.
Son bir şey daha sormak istiyorum. Herkes yardım gönderirken şimdi çocukların da gönderdiği yardımlar var. Kumbarasındaki parayı getiren, bisiklet alacakmış, para biriktirmiş, biriktirdiği kadarını gönderen veya en sevdiğim oyuncak benim buydu, sen bununla oyna, sen mutlu ol diyen, annem bana bot almıştı, bana başka da alır, senin ayağın üşümesin diyen küçük küçük notlarla gönderiyorlar. Bunu nasıl bakıyorsunuz hocam? Biraz çocuğun üzerindeki aslında o acıyı paylaşma, korkuyu alma, gönderen çocuk açısından da bunu soruyorum. Karşıda o gönderilen desteği, hediye diyeyim, yardım demeyeyim buna. Küçükten küçüğe bir hediye gidiyor aslında. Bunu alan çocuk açısından da düşündüğümüzde onarıcı bir etkisi olur mu iki taraf için de karşılıklı?
Evet, ben bu noktada gerçekten paylaşımlardan da takip ettiğim kadarıyla gerçekten bizlerin bile çok duygulandığı, çok duygu yüklü anlar yaşadığı sahnelere tanık oluyoruz ve gözlemliyoruz. Çocukların bu noktada aslında sosyal sorumluluk noktasında ne kadar iyi bir noktada olduğunu fark edebiliyoruz. Dediğimiz gibi küçücük çocukların aslında birlikte ve birlik ve beraberlik içerisinde paylaşım duygularının ne kadar yoğun odaklı olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Bu noktada anne ve babaları desteklerini gerçekten çok önemli olduğunu gözlemleyebiliyorum. Yani anne babalar çocuklarına bu şekilde iletişim noktalarından paylaşma noktalarını çok güzel sağlayabiliyorlar ve çocukta da bu duyguyla beraber bir davranış gerçekleşiyor. Bunlar gerçekten çok kıymetli. Hem gönderen çocuk için hem de bu hediyeyi alan ya da o yardımı alan çocuk için kendini çok değerli hissettiği, anlara tanıklık olduğu bir noktada oluyor ve gerçekten yalnız hissetmiyor. Kendisinin bir tarafından düşünüldüğünü, bir akranı tarafından iyi hissedildiğini fark edebiliyor çocuk bu noktada.
Peki. Hocam çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Klinik psikolog Aybeniz Urhan bizimle birlikteydi.
Ben çok teşekkür